Hepinize merhabalar arkadaşlar. OranTakip kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün penaltı oyununu oynayacağız. Geçen dede oyunundan biraz bakiye yapmıştık hatırlarsanız. O parayı değerlendirmeye çalışacağım. Biraz düştü tabii o. Çekim falan da yaptık. Ee, oynadığım siteyi de aşağıya bırakıyorum. Ee, siteye gidip üye olursanız, üye olurken promosyonlar çıkıyor. Ya promosyonlar OranTakip yazarsanız bonus veriyor. Bonusun ne olduğunu şu an hatırlayamıyorum. Yani rakamlarını hatırlayamıyorum. beş yüz T L ve üstüne yüz T L, pardon yüzde yüz, e, bin ve üstüne yüzde iki yüz yatırım bonusu veriyor. Çevrim şartı da iki x diye hatırlıyorum. E, yanlış olmasın. Gidip üye olabilirsiniz. Telegram ve e, Instagram sayfamızı da aşağıya koyuyorum. Onlara da katılabilirsiniz. Her gün ücretsiz kupon vermeye devam. Hesap katlamalar için de bana Instagram veya Telegram'dan ulaşın. Efsane katlamalar yapıyoruz bu ara. Gelip kuponları da görebilirsiniz. Başlayalım isterseniz oyuna hızlısından. Hedefimiz otuz x. Yani otuz x yapmadan sürece çekmeyi düşünmüyorum. elli bine kadar da düşmeyi düşünüyorum. Yani belki daha da gidebiliriz duruma göre. Bakalım otuz x yapabilecek miyiz? Hadi bakalım. Şöyle bir çıtırdan başlayalım. Güzel. Ee, sol üstte vuracağım. Bunu da yedi. Güzel. ikide iki. Ee, sağ alta vursak ne olur? yedi. Çok güzel abi. Bir daha mı sağ alt, orta mı, sağ üst mü ya? Ya sağ üstle sol alt arasında çok git gel yaşıyorum. Sol alta vurdum. Tuttu ya. Tüh. Olsun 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 olsun. İyi başladık. İyi başladık. Kaleci işte ise yiyor yani. Bazen böyle yemediği zamanlar oluyor. O zaman krize sokuyor adamı. Güzel, güzel, güzel. Sağ alta vurdum. Tuttu. Tamam. Sıkıntı yok. otuz x hedefimiz zaten. otuz x dışında almayacağım hiçbir çarpanı ya. Yani gerek yok. Güzel. Sol alt çok güzel abi. Sağ üst. Abi sağa vurunca tutuyor ipne ya. Hep sola mı çalışalım biz? Onu mu çıkartayım ben buradan? Sağ üstte bir daha vurdum. Güzel. Sağ alta koydum. Çok güzel. Sol üst. Çok güzel abi. Sağ alt. Yapma işte. Oğlum bu sağ alt bizi bitirdi ya. Yemin ederim beni bitirdi bu sağ alt. Yok abi sağcıların şimdi tövbe estağfurullah ya. Sol iyidir. Sol iyidir bak. Solda yiyor. Yiyor solda. Devam. Üçüncüyü vurayım mı acaba arda arda aynı yere? Bak gene sağa gidiyorum. Yemin ederim var ya sağa tutuyor diye sağa vurmadım. Sağa vuracaktım ya. Güzel. Bir daha vurdum sağa. Tuttu. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Sol. Bir daha sol. Tuttu. Tamam olabilir. Olabilir böyle şeyler. İtalya ye oğlum. Ya Donnarumma yapma oğlum, biraz ye bizden ya. Güzel. Bir daha vurdum. Yok yok. Başta aynı yere iki kere vurmayacaksın ya. Onu anladım ben. Sağ alt. Ya sağ altta ananın amı mı var ya? Yani ananın amı mı var? Ciddi soruyorum yani. Niye tutuyorsun oğlum sağ alttakileri hep?
Şuna bak, Tacikistan mı ne bu? Tacikistan mı ne amına koyayım? <laughs> Ona bile atamıyoruz. Güzel. Orayı tutuyorum diyorsun. Ananın amını da tut kanka inşallah. Şuraya bir tane daha koyalım. Aynen. Bir rastgele deneyelim. Güzel. Bir tane daha rastgele deneyelim. Güzel abi. Bir tane ortaya koydum. Ya kanka bir ye amına koyayım ya. Bir kere bir ye ya. altmış yedi binde başlamıştık değil mi? Evet. Evet. Sömürmeye devam ediyor gene klasik. Ya bu oyunlar niye böyle arkadaşlar ya? İddia daha iyi. İddia oynayın. Net iddia oynayın yani. Bu oyunlar yiyor abi. Çok iyi. Hadi. Hadi be. Nereye vuracağız? Ee, sol üst beni çağırıyor. Sol üste vuracağım. Sol üstün anasını sikeyim sol üstün. Sol üstün ta anasını sikeyim. Allah'ım ya Rabbim otuz x kaçtı ya. kırk sekiz bine düştük. Hadi oğlum ye bakayım, bu Fransa kalecisi kimdi lan? Loris miydi? Loris ye oğlum şunda. Aslanım Loris. Bir tane daha koyayım lan oraya. Bir tane daha koydum lan oraya. Çok iyisin. Hadi lan Loris. Şunu da ye lan. Oo, rastgele vuracağım lan. Hadi lan. Yes lan. Amına kodumun oğlu. Yat. Yat. Amına kodumun Loris'i. Kahpesini yetmiş dokuz bin. Güzel abi. Çok güzel. Çok güzel. Güzel kazanç. altmış yedi ile başladık. Kârdayız. Kârdayız abi. Devam. Devam, az daha devam. Ama bir tane daha koysak iyi olacak. otuz bin. Rastgele mi vursak lan? Ne diyorsunuz? Evet abi, bir tane daha rastgele koyalım. Çok güzel. Ben bir sağ alta koydum golü. Çok iyi abi. Arda arda bir otuz x mi? Ananı sikeyim, olmadı. Olsun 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 olsun. Tamam, güzel. Güzel. Verdiklerimizi geri verdi. O açıdan bakmak lazım bence. Abi rastgele mi vurdurtursam lan? Vallahi billahi rastgeleye basacağım hep. Olmadı. Tamam, güzel. Sıkıntı yok gene de. Yani nasıl bir oyun çözemedim ya. Bu TikTok'ta var ya ne videolarını at. Beyler TikTok hesabı kapandı bu arada benim ya. Çok ihtar yedik. Kumara teşvik ediyormuşuz. Alakası yok. Ben sadece oynamamanız gerektiğini gösteriyorum. Görüyorsunuz bak. Aldıklarımızı geri alıyor. Tamam. Bir daha vurdum aynı yere. Evet, aptalsın sen. Ap- aptalsın sen, bir daha yersin. Ah, yemedi lan. Oğlum üç kere de vurulmaz ya. Aptal olan burada benim herhalde. üç kere de aynı yere vurma amına koyayım değil mi? Şimdi sol üstü bunu bunu ye. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya. Sabır selamet ya. Aha Loris. Loris sen seversin bizi. Loris sen bizi seversin kanka. Aslanım Loris. Yemeye devam et lan. Allah şunu da ye hadi. Az siktir be. Loris sen az önce yemiştin ama bizden kral. Arkadaşlar altmış yedi binde başladık. altmış dört bindeyiz gene yani. Hiçbir değişiklik olmadı.
Ya ye işte be, ye işte be. Abi rastgeleye basınca da bak bazen cıvıtıyor ama ha. Bu ne? Sürekli tutacağı yerlere şey yapıyor. Şunu ye bakayım. Bir daha ye şunu. Aferin. Şunu ye bakayım şimdi. Anan amını ye inşallah. altmış bine düştük. Ya aslında var ya bir kere aldıktan sonra kaçacaksın direkt ya. Ama abi otuz binde otuz x'te zor abi bu oyunda otuz x. Bak Loris. Loris seversin bizi. Aslanım Loris. Ye şunu bakayım. Ya Loris! Ye şunu ya. Sen de yemeyeceksen kim yiyecek oğlum? Şuraya bak, elli beş bine düştük. Geri zekalı adam. Uf, sakinim. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Şu da beş. Hadi siktir git. Hadi siktir git orospu çocuğu. Hadi siktir git. Amına kodum. seksen üç bin. Aptal herif. Şu bir. Olmadı bu sefer. <laughs> Şu bir. Hacı altmış yedi binde başlamıştık değil mi lan? Öyle hatırlıyorum. Yani inşallah öyle. seksen yedi bin miydi lan bakiye? Oğlum seksen yedi bindi lan galiba. Allah'ım kafayı yiyeceğim. altmış yedi binde nereye başlıyorsun amına koyayım ya? seksen yedi bindi bakiye ya. Yemin ederim bakiyemi unuttum ya. seksen yedi idi, seksen yedi. Öyle hatırlıyorum. Ne altmış yedisi amına koyayım. Neyse. Şu an çok kötü bir durumda olmadığımızı düşünüyorum. Ama bu böyle yemezse tabii kötü durumlara düşeriz. Biraz yemen gerekiyor. Arkadaşlar ben sinir krizi geçirmeden videoyu birazdan bitireceğim. on dakika olunca bitirelim diyorum ben. Yoksa ufak çaplı bir sinir krizi geçireceğim. Şimdi gerek yok. Videoya yansımasın. Ya abi bak. TikTok videosu yapacağımda giriyorum oyuna. Hızlısından tık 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 atıyorum. Oluveriyor bir anda amına koyayım. YouTube'da bir, bir keramet var amına koyayım ya. YouTube'a gelince bu orospu çocukları Muslera'ya dönüşüyor. Allah'ım ya Rabbi ya. Bak ya bak ya. Ya arkadaşlar bu oyunun herhangi bir taktiği falan da yok ya. Ben size onu söyleyeyim. Ben bu oyunu temiz üç senedir falan oynuyorum. Hiçbir taktik yok abi, yok. Yok. Sadece şans. Aynı gazino oyunları gibi. Az önce de Sweet Bonanza'da video çektim. Bok gibi geçti. Sildim videoyu. Kaybettim, parayla kaldım. Ortaya iki kere yemez bu göt veren. Abi hepsini tutuyor ya. Tamamen dümen ya bu oyunlar. Şakadan şaka bazen de iyi veriyor şimdi. Ya şans işi, dümen değil. yüzde yüz şans. Şansın yaver giderse alıyorsun kanka bu oyunda. Bu kadar basit. Sadece şans.
Evet. Bir daha alta vurayım mı lan? Vurma amına koyayım, vurma. Arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. Ee, zarar ettik. Yaptığımız zararla kaldık ama olsun. Ya bu oyun aslında veriyor da bu oyunda mesela bunu yaptın ya direkt tık topla diyeceksin amına koyayım. Biz ne yapıyoruz? Bizim hedefimiz otuz x olduğu için kaybediyoruz yani risk alıyoruz sürekli. O yüzden ee, acayip kar edemiyorum ya da şansım yaver gitmiyor diyeyim ya. Arkadaşlar video bu kadardı. Ee, oyun hala aktif oynanıyor bu arada, haberiniz olsun. Bayağı oynayanlar var görüyorum. Aşağıya da link koydum. İsteyenler oradan girip oynayabilirler. Ee, Telegram kanalımıza katılmak isteyenler Instagram'dan yazabilirler bana ücretli gruba katılmak için. Ya ya Telegram'dan da yazabilirsiniz. Bir otuz x daha yapsaydık iyiydi ya, gider ayak. Ha? Hadi lan rastgele vurdum. Ananı sikeyim senin. Arkadaşlar olmadı ya. Gerçekten olmadı. Yani şu elli binde hesap katlamaya başlayacağım. Anlık şu an yirmi beş Şubat iki bin yirmi üç on altı otuz dört saat. Videoyu hemen şimdi yükleyeceğim. Yani siz bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimalle bir yarım saat önce de çekilmiştir. elli bin bakiye ile hesap katlama yapacağım. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar video bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.